Kimya endüstrisi nedir? Ee, aslında birçok şeydir. Yani kimyasal reaksiyonun gerçekleştiği her alanın içinde e, kimya endüstrisi vardır çocuklar. Yani bir ülkenin e, gelişmişlik seviyesi kimya endüstrisi içerisindeki e, faaliyetlerin e, sıklığıyla aslında alakalıdır. Şimdi kimya endüstrisi nelerle ilgilidir? Mesela şöyle yazayım bir saniye. Evet. Mesela nelerle ilgili? Yani reaksiyonun olduğu her şeyle ilgili aslında. Reaksiyon, kimyasal reaksiyon, mesela ilaç endüstrisi olur mu? Tabii ki. Başka? Tekstil. Boya var değil mi içinde mesela? Kimya endüstrisi nelerle ilişkilidir? Abicim bir, mesela ilaç endüstrisiyle ilişkili midir? Yani kimyanın içinde olduğu, kimyasal reaksiyonun olduğu her şeyin içindedir. İki, temizlik endüstrisiyle ilişkili midir? Endüstrisiyle ilişkidir. Mesela kozmetik endüstrisiyle ilişkili midir? Tabii ki. Mesela cam ve seramik olur mu? Cam, seramik olur değil mi? Endüstrisi. Boya endüstrisi olur mu? Boya endüstrisi. Başka? Gıda endüstrisi olur mu? Yani kimya endüstrisinin, yani kimyanın, kimya endüstrisinin birbiriyle ilişkili olmadığı alan pek azdır. Yani buraya gübre endüstrisi de yazabilirsin, değil mi? Çünkü zaten salt bir e, bilim diye bir şey yok yani. Çünkü mesela, farmakolojiyi düşünün. Farmakoloji aslında biyokimya demektir. Yani e, biyokimya temeline dayanır. Yani biyolojik yapılar içerisindeki kimyasal reaksiyon süreçlerini takip eder. Ona göre ilaçlar yapar. Ürettiği ilaçlar biyolojik e, yapılar içerisindeki reaksiyonları düzenler vesaire vesaire, değil mi? Mesela fiziko-kimya, değil mi? Şimdi madde ve ısı. Fizik konusu mu, kimya konusu mu? Hangisi mesela? Orada bir enerji var. E, enerji madde ilişkisi, fizik, işte kaynama noktası vesaire, maddenin e, kimyasal özellikleriyle alakalı durumlar var. O yüzden salt bir bilim yoktur çocuklar. Bilimler aslında hep birbiriyle geçişkendir.
Hani interdisipliner ya da multidisipliner dedikleri şey var ya, öyle. O yüzden kimya endüstrisi de hani e, diğer bütün bilimlerle ilişki, ilişki içerisindedir. Şimdi e, burada kimya endüstrisinin bir tanımını yapmış ama yani bir basit bir tanım yani yeterli mi pek değil ama işte çeşitli sektörlerin ihtiyaç duyduğu ham maddeleri karşılayan, sadece ham madde de değil. Aynı zamanda e, kimyasal süreçler sonucu ürün ortaya çıkaran da bir alandır. Çok geniş bir alandır. Şimdi yeni maddeler nelerle üretiliyor? Kimyasal reaksiyonlarla, değil mi? Yani e, kimyasal reaksiyon olduğu ortamda yeni madde var demektir, değil mi? Peki. O yüzden kimyasal, kimya endüstrisinin alanı çok geniştir. Mesela temizlik ürünleri, e, asitler bazlar dedik değil mi? Bir de yeni bir temizlik ürünü geliştirilmesi kimyasal reaksiyonlar sonucunda oluşur. Boya endüstrisi. Hele yeni nesil boyalar var mesela, ne yapıyor? İşte kiri gizliyor. Aslında kiri gizlemiyor. Kir orada duruyor da ne oluyor? Sadece e, mesela o kirin dışındaki renkleri soğurup o rengi yansıtıyor mesela, değil mi? İşte malzeme bilimiyle, kozmetik, ilaç. İlaç zaten nedir? İşte biyolojik reaksiyonlardır, değil mi? Biyolojik reaksiyonları düzenleyen e, takviyelerdir. İşte gübre, tarım, e, imalat, imalat sanayisi. Yani e, organik ya da inorganik kimyasallar. Şimdi organik dediğim zaman e, genel bir ifade var ya, hani organik saf demek falan. E, öyle bir durum değil organik ya da inorganik madde. Yani organik madde insan vücudunda sentezlenen, inorganik insan vücudunda sentezlenemeyen. Yani bir başka da işte, işte karbon hidrojen atomları, yani bulundukları atomlara göre de farklı e, organik ya da anorganik kimya diye ayrılıyor. İşte laboratuvar ürünleri vesaire gibi bir sürü çocuklar e, alanla iç içedir. Çünkü kimyasal reaksiyonun olmadığı iş kolu çok çok azdır. E, şu çok önemli. Şimdi kimya endüstrisi bir ülkenin gelişmişliğini sağlıyor. Ama burada şimdi e, siz ürünlerin ne kadarını dışarıdan alıyorsunuz, ithal ediyorsunuz, ne kadarını dışarıya satıyorsunuz, yani ihraç ediyorsunuz, değil mi? Yani bir ülkenin e, teknolojisinin ve ekonomisinin e, gelişmişliği ithalat ve iç ihracat arasındaki e, oranla da alakalıdır. Yani bir ülkenin birazcık yani e, ihraç ürünlerinin ithalat ürünlerinden ithal, yani bir ülkenin ihracatı ithalatından fazlaysa sattığı madde, madde aldığı maddeden fazladır. Bir yapı, bir e, e, ülke neden bir madde ithal etmez? Çünkü kendisi üretebiliyordur da ondan. Neden bir madde ithal eder? Kendisi üretemiyordur ve kendisinin üreteceği bir teknolojiye Yoktur da o yüzden. O yüzden ithalat ve ihracat önemli yer tutar. Demiştik, gelişmişlik seviyesini gösterir. Bakın burada şunu farklı bir kalemle çizeceğim altına. Neden? Çünkü önemli. Hani şurada kimya sektöründe kullanılan malzemelerin yüzde yetmişe yakınını ithal ediyoruz çocuklar. Yani dışarıdan satın alıyoruz ham maddeleri. Geri kalanında yüzde otuzda yerli üretimle karşıla, karşılanmakta. E, bu neyi gösteriyor o zaman? Yani ben kimya endüstrisi noktasında yine enerji noktasında olduğu gibi nereye bağlıyım? İthalata, yani dışa bağlıyım. Doğru mu? Mesela örneğin ne diyor bak burada? Örneğin plastik üretiminin ham maddesi plastik ve kauçuk sektörü yüzde doksan üzerini e, kauçuk sektörü ham maddesinin yüzde doksan üzerindekini ithalata bağlı. Çünkü petrol ve petrol ürünleridir. E, bu e, polimer dediğimiz e, ya da hani kimya endüstrisinde e, üretilen maddelerin e, yüzde doksanın üzerinde ithalata bağımlı. Yani ülkemizde bunu üretecek ya da şey yapacak bir durum yok. Dış, dış, ticaret, dış, dış ticarette en büyük engel uluslararası rekabetin fazla olmasıdır. Hani bu bizi şu an çok ilgilendiren bir durum değil. Burada biz kimya endüstrisi ne? Hangi alanlarla ilgili? Ee, nedir? Hangi iş kollarını barındırır? İthalat ve ihracatta ne durumdayız? Önce bunlar. Şimdi bir de bakalım tarihsel durumuna. E, kimyasal kimya endüstrisinde hani biz neyi alıyoruz, neyi satıyoruz? Belli, mesela belli bir noktada neredeydi kimya endüstrisinde, şu an neredeyiz? Onlara bakacağız beraber. Şimdi çocuklar, işte e, kimya endüstrisinde ilk Osmanlı döneminde sabun ve temizlik ürünleri üreten birkaç fabrika vardı. E, tabii Cumhuriyet'in ilanıyla hmm, ekonomiye verilen e, işte iktisadi girişimlerle bunların sayısı biraz arttı. Yani o yüzden temizlik ve hani e, sabun üretimi dediğimizde hani bu bizim için önceden var olan yapılardan bir tanesi. Bakın e, Türkiye'de kurulan ilk kimya fabrikaları hala var. Makine kimya endüstrisi değil mi? M K E. Önemli. Makine kimya endüstrisi. Gemlik İpek Fabrikası. Bor sanayi tesisleri. Şimdi bor üzerine az, az, az sonra biraz konuşacağım. Azot sanayi tesisleri.
Ama burada makine kimya endüstrisi çok önemli. Halen de varlığına devam ettiriyor biliyorsunuz. Ankara'da Tandoğan'da merkezleri var. Ee, birçok sadece e, işte silah, e, ateş silahlar, barut vesaire bilmem ne gibi çok geniş yelpazede çok kaliteli ürün üretme kapasitesine sahip bir kamu kurumu. Şimdi devam edelim. Türkiye'de kimya endüstrisine, endüstrisine katkı sağlayan en büyük kurumlar bilmemiz gereken, tabi daha da var aslında ama biz genel anlamda bunlardan bahsedelim. Evet, şimdi şöyle şöyle bir kapatıyorum. Evet, şöyle, şöyle kapattım. Evet. Sonra orayı işleyeceğiz. Bakın bir kağıda ne kadar şey kullanıyorum değil mi? Ekonomik. Bunlar önemli. Neymiş bunlar? Makine kimya endüstrisi. Şimdi makine kimya endüstrisinin kuruluşu eskiye dayanıyor. Her türlü silah, mühimmat, roket ihtiyaçlarını karşılar. Ama artık sadece makine kimya endüstrisi bunu karşılamıyor çocuklar. Burada Roketsan, Havelsan, Aselsan gibi savunma sanayisinde şu an çok çok önde bizim fabrikalarımız, kuruluşlarımız, şirketlerimiz var. Yani şu an e, Roketsan'ın, Havelsan ya da Aselsan'ın e, üretmiş oldukları e, teknik cihazlar, füzeler, İHA'lar vesaire çok farklı bir noktada. Makine kimya endüstrisi hani genelde daha çok silah, kurşun, barut vesaire gibi üretimleri gerçekleştiriyor ama Roketsan, Havelsan gibi işte ya da Aselsan gibi şirketler işin yazılımsal boyutuyla da ilgileniyor. İnovatif boyutuyla da ilgileniyor. Gerçekten çok ciddi dışarıya da ihraç edebilen ürünlerini güzide yapılar. Petrokimya Petkim halen varlığını sürdürüyor. Ham madde e, üreticisidir çocuklar. Petrol e, şirketlerinden bir tanesi. E, şu anki e, ciddi oranda plastik türevleri noktasında ham maddeyi sağlıyor. Ayrıca e, yakıt noktasında da birçok e, yapıyı sağlıyor. Yine Tüpraş çok e, ciddi anlamda petrol noktasında petrol rafinerilerinin bağlı olduğu kurum. Şimdi rafineri ne demek? Petrol, ya petrolün mesela doğalgaz topraktan çıktı gibi kullanılabilir ama e, her petrol ürünü e, doğrudan kullanılamaz. Çünkü onların e, bazı işlemlerle saflaştırılıp farklı ürünlere e, dönüştürülmesi gerekir. M T A Maden Tetkik Arama halen varlığını devam ettiriyor. Yer bilimleri ve madencilik alanında arama, çalışma, analiz yapıyor. Hatta M T A'nın çok güzel bir müzesi var. Ee, biz sizlere götürmüştük zaten. Ee, Türkiye Kimya Sanayicileri Derneği. E, tabii bu bir e, S T K. Bu bir fabrika değil ama şimdi e, Kimya Sanayicileri kurduğu dernek e, bu e, kimya alanında yapılacak atılımların, e, uygulamaların, e, sorunların e, çözüldüğü, ele alındığı çok köklü bir yapı. Geldik TÜBİTAK, Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu. Bu da e, Türkiye'deki bilim ve teknolojiyi teşvik eder. Teknolojik e, uygulamalar içerisinde bulunur. Hatta TÜBİTAK Uzay vardı biliyorsunuz. Yakın zamanda ilk e, astronotumuzu, astronotumuzu da gönderdik. E, TÜBİTAK bu noktada e, çok önemli yapılardan bir tanesidir. Roketsan, uluslararası roket ve füze araştırmalarını e, yürüten ve e, yöneten yapıdır. Bunun yanında çocuklar bakın e, Havelsan vardır. E, yani Roketsan'ın yanında Aselsan daha çok e, e, telsiz, elektronik yapı, haberleşme gibi yapılarla ilgilenir. Şimdi Roketsan e, barut vesaire ya da patlayıcı maddelerle ilgilendiği için kimya kısmıyla daha ilgili.